Herkese merhaba. Erhan Sefer, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yine bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Evet, artık yavaş yavaş yazın sonlarına doğru geliyoruz. Villa projemizdeyiz. Belki görsellerden muhakkak görmüşsünüzdür ama bu 52 villa projemizde böyle genel bir anlatım yapalım istedim. Şimdi anlatmaya başlamadan önce, gerçi etrafı görüyorsunuz da. Benim, yani bizim Ekşioğlu İnşaat olarak Karasu'da bu bölgede 72'den fazla sitemiz var. Daire değil site. Ama yani şahsi olarak en gözde, bence en güzel sitelerden bir tanesi. Burada bu projede 52 tane villa var. Sadece 52 tane. Ortalama 500 metrekare havuzunuz var. Yani çok sakin. 3 aydır, Haziran ayından beri belki böyle haftada 2-3 kere fırsatım buldukça geliyorum buraya. Bir kere şu havuzda 10 kişi görmedim. Bu büyük bir lüks. Görüyorsunuz. Burada %70 yeşil alan var. Ortalama 500 metrekare bir havuz var. Benim diyen otelde böyle bir havuz yok, iddia ediyorum. Böyle bir site de yok. Böyle bir villa sitesi de yok. Bu arada arkamız deniz. Birazdan bakacağız. Onlara birazdan bakacağız. Yürüyelim mi? Gel ya yürüyelim. İnsanları da rahatsız etmeden gel yürüyelim. Evet, etrafı alıyoruz değil mi? Sevgili kamera bey. Evet, burada arkadaşlarımız herhalde müşteri de gezdiriyorlar. Evet, şöyle gidelim. Şimdi bakın. Arkamız buradan görürsün orman. Arkamız orman, havası bile farklı. Arkamız orman, önümüz deniz. Denize herhalde bir 30-40 metre falan var değil mi burası? Yani en fazla yani 30-40 deniz burada. Şimdi göreceğiz. Burayı böyle geniş geniş al. Her villada tabii ki kendisine ait bahçesi var. Bazı villalarımızda çift bahçe var. Hem önde hem arkada. Bazı villalarımız çift bahçeli. İnsanlar zaten masasını, sandalyesini koymuşlar ve oturmuşlar. Evet. Evet, villa projemizdeyiz. Bitmiş, oturuma hazır. Hemen yarın taşınabilirsiniz. Hemen yarın oturabilirsiniz. Başka. Etrafı alalım.
Biz en önemlisi şöyle bir şey yapıyoruz. 1 TL vade farkı faiz olmadan elden taksit yapıyoruz. Ya bir dakika. Ya kardeşim bu havuza da arkanı dönülmez. Böyle abi. Heh. 1 TL vade farkı faiz olmadan elden taksit yapıyoruz. Peşin fiyatına. Tekrarlıyorum. Peşin fiyatına elden taksit. Ve şimdi villaların fiyatlarını söylemiyorum ki arayın bizi diye. <laughs> İstanbul'da daire fiyatına buradan villa alabilirsiniz gibi böyle bir ipucu vereyim. Samimi konuşuyorum. İstanbul'da bugün ortalama hatta daire fiyatından daha uyguna alabiliyorsunuz burada villa. Ve 1 TL vade farkı faiz olmadan elden taksit yapıyoruz. Peşinatınızı veriyorsunuz, hemen geçip oturuyorsunuz TL ile. Enflasyon farkı yok. Dosya masrafı yok. Vade farkı yok. Faiz yok. Yok yok. Peşin fiyatına elden taksit imkanıyla İstanbul'un arka bahçesinde. Biliyorsunuz yeni yolla birlikte ortalama 1 saat 45 dakika, 2 saat diyelim burada olabiliyorsunuz. Zaten öyle tahmin ediyorum ki çok sayıda da bir adedimiz kalmadı burada. Tabii daha yeni projelerimiz var ama şu an burada yerlerimiz var. Bakın bu havuz size ait ve çok sakin, çok güzel. Harika değil mi? İstediğiniz zaman ailenizle akşam, hatta bir ara Kamera Bey bir vakit ayarlayalım, bana hatırlatın. Akşam saatlerinde buraya bir gelelim. Burada insanlar sandalyesini almışlar, havuz başında oturuyorlar. Yani yazlık mantığı değil sadece. İstanbul'dan çıkın 2 saat sonra buradasınız. Çok güzel. Bilmiyorum bana mı çok güzel geliyor. Çok site var bizde ama burası bir başka. Bak böyle farklı farklı yerlerden girişlerimiz var. Ya burası müstakil havuz gibi ya. Müstakil havuz gibi. Villa sayısı çok az. Villa sayısı çok az. Böyle bir arka tarafa da geçelim mi? Zeytin ağacı. Çok değerlidir. Bakın bunlar her villanın bahçesi. Buralar her villanın bahçesi. Tamam mı? Binaların arkası deniz. Efendime söyleyeyim. Girişimiz buradan. Gel şöyle bir dolanalım. Kamera Bey. Evet. Ya şuradan baksana abi. Ayrı bir dünya ya. Hayallere açılan kapı bu kapı ya.
Evet, şaka bir yana gerçekten çok güzel. Ne dedik? Denize 50 metre mesafe diyelim ortalama. Şimdi bakacağız. Müstakil, bahçeli. Hem önde hem arkada bahçesi var. 500 metrekare havuzu var ve 1 TL vade farkı faiz olmadan elden taksitle alıyorsunuz. Hele böyle bir zamanda elden taksitle yer almak çok ama çok büyük avantaj. Neden? Sabit ödeme. Enflasyon farkı yok. Kur farkı yok. Efendime söyleyeyim yok senet masrafı, dosya masrafı. Hiçbir şey yok. Ne kadar? Bu para. O parayı alıyorsunuz. 1 TL vade farkı faiz yok. Fiyatını söylemeyeceğim. Merak edip arayın bizi. Gel yukarı çıkalım. Yukarıda bakalım. Amerikan mutfaklı konsept var. Böyle çok klasik tanıtım yapmayı sevmiyorum ama çıkalım yukarı. İçerisini de görelim. Ya. Burada iki odamız var. Buyur. Ormanı görüyor musun ormanı? Hem orman hem deniz. Bir tuvalet banyomuz daha var burada. Bir odamız daha var burada. Gel. Gör, buyur. Deniz. Kameradan uzak gözüküyor. Deniz. Yani denize ikinci parsel diyelim. Tamam mı? Şunu az az yapalım. Çıkalım üçüncü kata, triplex. Aslında işin en güzel kısmı ya bahçedir ya terastır. Evet. Ve çıktık terasımıza. Kıymetli izleyenler, manzaramız bu. Önümüz deniz ya da önümüz orman, arkamız deniz. Şu an insanlar burada tatillerini yapıyorlar. Siz de burada tatilinizi yapabilirsiniz. Kışın da gelebilirsiniz. Aynı ortam burada kışın da var. Yaz kış kullanıyorsunuz. Size kalmış müstakil tapulu daireniz, villanız. Evet, çok çok güzel. Söyleyecek çok bir şey yok. Yani aynı zamanda yatırım yapmak isteyenler ya da yazlık almak isteyenleri ben Karasu'ya davet ediyorum.
Ekşioğlu İnşaat olarak ekran altındaki numaraları arayabilirsiniz. Hep tekrarlıyorum ama tekrar söyleyeceğim. Böyle büyük ihtimal bu videolar izlenirken ileri sarılıyor. Öyle tahmin ediyorum. Kimse oturup tamamen izlemez. Ben de izlemiyorum. O yüzden tekrarı düşüyor gibi algılamayın tamamen <laughs> izleyenler. Sıfır faiz elden taksit imkanımızı kaçırmayın. Bu çok büyük bir avantaj. Hep sabit ödüyorsunuz. Örneğin bugün 3 asgari ücret, 2 asgari ücret ödüyorsunuz. Örnek veriyorum. Siz 6 ay sonra da aynı parayı ödeyeceksiniz. Ama miktar düşecek. Her şey artacak ama sizin ödeyeceğiniz rakam artmayacak. Sabit. 1 TL vade farkı faiz yok dedik. Ben herkesi buralara davet ediyorum. Ben Erhan Sefer. Ekran altındaki numaralardan bizleri arayabilirsiniz. Bugün size tekrar böyle villalarımızı detaylı bir gösterelim dedik. Buraları iyice aldık mı kamera bey? Her yeri aldık, her yer görüldü. Evet, ben herkesi buraya davet ediyorum. Var mı başka söylememi istediğiniz bir şey? Hoşça kalın, görüşmek üzere. Ben Erhan Sefer. Kendinize iyi bakın.